Şehri Gündem programı olarak Çanakkale'de AKUATEK su ürünlerine konuk olduk. Yanımızda Zafer Danışman bulunmakta. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Zafer Danışman, AKUATEK Su Ürünleri'nin firma ortağıyım. bin dokuz yüz yetmiş dört Ankara doğumluyum. Kendim İstanbul Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi mezunuyum.
Firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesini bize anlatabilir misiniz?
Firmamız iki bin on dört yılında kurulmuş bir firma. iki bin on yedi yılının Nisan ayında Çanakkale'nin Yenice ilçesinde üretime başladık. Bu beş yıl içerisinde ciddi bir yol aldık. Şu anda üretimlerimiz çeşitli marketlerde bulunmakta. Otel sektörü, restoran sektörüne hizmet vermekteyiz. Sektörümüz gıda sektörü olduğu için elimizden gelen asgari özeni gösteriyoruz. Hijyen bizim için çok önemli. Hem müşterilerimiz açısından hem de tesisimizin devamlı açısından bu konuda oldukça özenli olmaya gayret gösteriyoruz.
Zafer Bey, çalışma ekibinizden bahseder misiniz?
Burada takribi yüz elli kişilik bir ekibimiz mevcut. Ekibimizin üst düzey yöneticileri ve e, kalite sorumluları vesaire gibi e, personellerimizin tamamı şehir dışından sektörlerinde lider olan firmalarda çalışmış, önemli görevler almış kişiler. E, diğer çalışanlarımız ise ve gurur, gurur duyduğumuz bir e, durum bu. Biz buradaki yerel kadın gücünden faydalanıyoruz. Çalışan personelimizin neredeyse yüzde doksanı e, bayan personelden oluşmakta. E, onların sayesinde de ciddi yol almaktayız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.